Montaj prosedürleri, ürün kullanım kılavuzları, kullanıcı güvenlik ve bakım kılavuzları, yedek parça listeleri gibi birçok teknik doküman ürün lansmanında kritik rol oynar. SOLIDWORKS Composer 2021 ile bu içerikleri oluşturmak artık çok daha kolay. Composer'a yeni bir tasarım alırken CAD verilerinin orijinine bağlı olarak uygun içe aktarma profilinin seçilmesi önemlidir. Artık SOLIDWORKS Composer 2021'de parça ve montaj konfigürasyon bilgilerine direkt erişim ile verilerinizde daha fazla kontrol sağlayabilirsiniz. Dokümanlarınızda doğru görünümü ve hissi elde etmek için Composer'da var olan birçok görünüm modu vardır. Düz teknik görünüm seçeneğinin seçilmesi bu alt montaj için mükemmel olacaktır. Projenin geri kalan kısmına devam etmeden önce birkaç belge özelliğinde değişiklik yapalım. Doküman özellikleri ayar penceresini açtığımızda SOLIDWORKS Composer 2021 bizlere seçim ve vurgulama seçeneklerinde ek kullanıcı ayarları sunar. Artık renk yoğunluğunu değiştirmenin yanı sıra gizli kenarların gösterilmesine de izin verebilirsiniz. Ve daha önce olduğu gibi renkler hem parça hem de montaj seçimi ve modeli vurgulamak için ayarlanabilir. SOLIDWORKS Composer'ın önceki sürümleri diğer belge özelliklerini değiştirme yeteneğine sahipti. Örneğin arka plan rengini ayarlamak için gradyanı kaldırmak, standart belge boyutları veya özel belge boyutlarını ayarlamak, birimleri değiştirmek gibi. Composer 2021 artık bu belge özelliklerini kaydetme yeteneğine de sahiptir. Bu geliştirme sürüm güncellemelerinde, sistem değişikliklerinde veya şirket içi standartlaşmada son derece önemlidir. Bu doküman için sonraki adım her farklı temizleyici başlık modelleri için bazı görünümler oluşturmaktır. Composer sağ fare menüsü bileşenleri gizlemek ve göstermek için birçok farklı opsiyon sunar. Composer 2021 arayüzünde yapılan iyileştirmeler ile artık sekmelerin ve pencerelerin yerleşimini çok daha kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Bu konfigürasyon sekmesi sağ tarafa alınarak burada bulunan tüm konfigürasyonlara rahatça ulaşılabilir. Artık konfigürasyonlar arasında geçiş yaparak aynı zamanda doküman için gerekli görünümü oluşturmak çok daha hızlı olacaktır. Bu görünümde gizlenmiş birkaç parça var ve montaj konfigürasyonu seçildiğinde yalnızca görünür bileşenlerin vurgulandığını göreceksiniz. SOLIDWORKS Composer 2021 ile birlikte gizlenen bileşenlerin grafik alandaki görünürlüğü için seçilmiş aktörleri grafik alanda vurgula seçeneği sistem seçeneklerinden açılıp kapatılabilir. Bu seçenek aktifken seçimlerinizdeki gizli ve gösterilen bileşenleri doğrudan fark edebilirsiniz.
Temizleme başlığının her bir konfigürasyon için patlatılmış görünümler oluşturmak Composer ile çok daha hızlı ve kolaydır. Bu görünümdeki temizleme bıçakları seçim araçları kullanılarak tek bir tıklama ile seçilebilir. Silindirik patlatma kullanılarak her kanat mükemmel bir şekilde konumlandırılır ve önceden stilleri ayarlanmış etiketler ile tüm parça numaraları ve açıklamalar otomatik olarak eklenir. Son olarak Composer dosyalarını doğrudan 3D Experience platformunda açabilir ve paylaşabilirsiniz. Bu sayede oluşturduğunuz interaktif içerik herhangi bir cihazdan herhangi bir web tarayıcısı yardımıyla görüntülenebilir. İster iki boyutlu montaj ve kurulum kılavuzu oluşturun, ister web tabanlı interaktif içerik veya 3 boyutlu içerikler. Composer her yıl tüm teknik doküman ihtiyaçlarınız için en iyi araçlar sunmaya devam ediyor.